Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Bülent Arınç ve beraberindeki milletvekilleri Bulgaristan'ın başkenti Sofya'da Milli Kütüphane'yi ziyaret etti. Arınç burada Osmanlı arşivlerinden birkaç numune inceledi.
Много изящно от осемнайсети век.
Kütüphanenin şarkiyat bölümünde Arınç'a İbn Arabi'nin torunu Sadrettin Konevi'nin bir fihristi, bin sekiz yüz otuz altı tarihli orijinal bir sultan fermanı, on altıncı yüzyıla ait el yazması bir Kur'an-ı Kerim'le Osmanlı döneminde matbaada ilk basılan kitaplardan biri gösterildi. Birbirinden değerli bu eserlerin korunmasında titizlik gösteren görevlileri tebrik eden Arınç, daha sonra da Türk-Bulgar Odası Ofisi'nin açılışını yaptı. Arınç, Ticaret Odası'nda Bulgaristan'daki Türk iş adamlarıyla bir süre sohbet etti. Buradan Banyabaşı Camii'ne geçen Arınç, Başmüftü Hacı Mustafa Aliş'ten ülkedeki Müslümanların durumu ve cami hakkında bilgi aldı.
Mimar Sinan tarafından
Arınç ve beraberindeki heyetin gezisinin son durağı ise Bankaya'daki Drujba Türk Koleji oldu. Türk heyetini ellerindeki Bulgar ve Türk bayraklarıyla karşılayan öğrencilerin küçük bir de gösterisi vardı. Okul yetkililerinden bilgi alan Arınç, girdiği sınıflarda öğrencilerle sohbet etti ve küçük bir sırrını paylaştı.
Ay Yüce. Of, kimin şiiri bu?
Ben okuldan verdiler.
Kimin? Ne güzel. He? Yahya Kemal Beyat. Ben de bilemedim.
Öğrenciler okudukları Türkçe şiirlerle Arınç ve beraberindeki heyete duygu dolu anlar yaşattı.